Evet, devam edelim sevgili izleyenler. Bisiklet sporu için Kayseri Erciyes'te önemli bir adım atıldı. Tekir bölgesinde kurulan bisiklet ve oyun parkıyla bu spora gönül veren çocukların gelişimi hedeflendi.
Erciyes'te 2200 metrede bulunan Tekir bölgesinde kurulan bisiklet ve oyun parkı. Yaklaşık 1000 metrekarelik bir alan üzerine kurulan tesis çocukların iyi vakit geçirmesi için planlandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nce yapımı gerçekleştirilen bisiklet ve oyun parkında farklı zorluk derecelerinde parkurlar bulunuyor. Çocuklar park içerisinde bulunan bisikletlerden bedelsiz faydalanabiliyor.
Ailelerimizin çocuklarını da bisiklet sporuna alıştırmak için çocuk bisiklet eğitim alanı oluşturduk. Küçük rampalarla ufak tefek zorluklar barındıran ve orada sürekli bir uzman bulunduran, bir eğitici bulunduran ve de gelen misafirlerimizin, gelen çocuklarımızın bedelsiz alabilecekleri bisiklette olan bir bisiklet parkurumuz oluştu ve halkımıza hizmet ediyor. Erciyes'teki açık gondollara veya restoranlara gelip veya burada piknik yapmak maksadıyla bulunan misafirlerimizin çocukları gidip orada yavaş yavaş hem dağ bisikletine hem de yol bisikletine alışkanlık kazanıyorlar. Uzmanımız nezaretinde eğitim alıyorlar. Burada niyetimiz tabii ki Erciyes'te bu sporun yapılmasının yanı sıra hem Kayserimizde hem de ülkemizde bisiklet sporunu yaygınlaştırmak.